Merhaba, ben bu videoda kolposkopiden bahsedeceğim. Kolposkopi kadınlarda rahim ağzının görüntülenmesi için kullandığımız bir cihaz. Özellikle smear testinde e, anormallik çıkan kadınlarda ya da yüksek riskli H P V tiplerinden bir tanesi özellikle on altı on sekiz pozitif çıkan kadınlarda smear testinin güvenilirliği daha düşük olduğu için rahim ağzında ciddi bir anormallik olup olmadığının tespitinde biz kolposkopiyi kullanıyoruz. Kolposkopi büyütece benzeyen, yani yaklaşık rahim ağzının görüntüsünü kırk kata kadar büyütebilen ışıklı bir cihaz. Aynı zamanda farklı ışık tonları kullanılarak, özellikle yeşil ışık tonu kullanılarak anormal damarlanma olup olmadığında rahim ağzında bize gösterebiliyor, tespit etmemizi sağlayabiliyor. Smear testinde anormallik çıkan kadınlarda ya da yüksek riskli H P V pozitif olan kadınlarda özellikle yaş yirmi beşin üzerindeyse biz kolposkopi yapılmasını mutlaka öneriyoruz. Kolposkopi ağrılı bir işlem değil. Normal jinekolojik muayene olabilen, spekülüm taktırabilen kadınlarda herhangi bir anesteziye gerek kalmadan kolposkopi işlemi yapılabilmektedir. İşlem için hastanın adetli olmaması gerekmektedir. Adetin bitimine yakın leke şeklinde kanamanın olduğu durumlarda kolposkopi uygulanabilir. Bunda bir problem yok. Kolposkopi öncesinde eğer enfeksiyon gibi bir durum varsa bunun öncelikle tedavi edilmesi, çünkü enfeksiyona bağlı bulgular da bazen yanlış yorumlamaya neden olabiliyor. Sonrasında kolposkopinin uygulanması gerekmektedir. Kolposkopi yapılacağı zaman kadın jinekolojik muayene pozisyonuna alınır ve spekülüm takılır. Spekülüm takılarak vajenin içi ve rahim ağzı dışarıdan gözlemlenir. Eğer belirgin bir akıntı varsa ya da o bölgenin görüntülenmesini engelleyecek şekilde mukus varsa bunlar temizlendikten sonra kolposkopla vajenin içi ve rahim ağzı incelenir. Sonrasında özel boyalar kullanarak, asetik asit ve lugol dediğimiz boyalar bunlar, rahim ağzı boyanır. Anormal boyanma olan yerlerde anormal hücre olabileceği için bu bölgelerden biyopsi alınır. Kolposkopide transformasyon zonu dediğimiz, yani endoservikal kanalla dış taraftaki epitelin birleştiği bölge bizim için son derece önemlidir. Bu bölgenin tam olarak görülmesi kolposkopinin doğru olarak yapıldığı anlamına gelmektedir. Çünkü hücresel anormallikler ve kanserlerin büyük bir kısmı bu bölgeden gelişmektedir.
Kolposkopi esnasında endoservikal kanal dediğimiz dış taraftan gözükmeyen bölge için bu bölgeden endoservikal simir örneği alınarak burada da herhangi bir anormallik olup olmadığı kontrol edilmektedir. Kolposkopi esnasında alınan biyopsiler de aynı zamanda ağrısızdır. Servikal bölge yani rahim ağzı dediğimiz kısım gerilmeye duyarlıdır, kesilmeye duyarlı değildir. Bizim aldığımız biyopsiler çok minik birkaç milimetrelik parçalardan oluşmaktadır. Bu nedenle biyopsi esnasında hastalarda belirgin bir ağrı ve acı olmamaktadır. Ancak jinekolojik muayene bile olamayan, kendine spekülüm taktıramayan kadınlarda işlem esnasında gerilimleri, gerginlikleri azalsın diye, ağrı duymasınlar diye sedasyon dediğimiz koldan düşük miktarda ilaç verilerek hafif uyutma sağlanmakta ve bu şekilde kolposkopi işlemi yapılabilmektedir. Kolposkopi sonrası alınan biyopsiler patolojiye gönderilmekte ve patoloji sonucuna göre de bundan sonraki hastanın takibinin ne şekilde olacağına karar verilmektedir. Kolposkopi işlemi zor bir işlem değildir, ağrılı bir işlem değildir. Ama kadınlar için özellikle hücresel anormalliklerin, rahim ağzındaki anormalliklerin erken dönemde tespit edilmesinde çok önemli rol oynar. Erken tespit edilmesi, kanser gelişebilecek bölgelerde erken tedavinin uygulanması hastalar için hayati öneme sahiptir. Kolposkopi aynı zamanda vajinal bölgedeki tümörlerin ya da anormal dokunun tespitinde, vulva dediğimiz kadının dış genital bölgesinde oluşabilecek anormalliklerin tespitinde de kullanılmaktadır. Kolposkopi işlemi uzun bir işlem değildir. Boyama ve bekleme süreleriyle, biyopsi alma süresiyle birlikte yaklaşık toplamda on on beş dakika civarında sürmektedir.